Selam arkadaşlar, artık bugün dört Eylül ve Münih'e geri döneceğim. Buradan Kapıkule'ye yaklaşık yedi saat. Ondan sonra daha karar vermedim, ya Romanya üstünden ya da Sırbistan üstünden. Bakacağım yollar nasıl, ona göre hareket edeceğiz. İyi seyirler.
Arabanın üstüne çekiyor. Bir daha dök dök.
Evet arkadaşlar, saat şu an üçü kırk geçiyor ve ben yola çıktım. Annem ve küçük kardeşimle beraber.
Hayırlısından inşallah varacağız Münih'imize.
İnşallah.
Biraz buruk oldu ama.
Yapacak bir şey yok. Her güzel şeyin sonunda var. Buradan Kapıkule, ondan sonra rotayı belirleyeceğiz.
Merak etme sen, toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş ol.
Gidiyorum, gidiyorum, buraları terk ediyorum.
Gitme, kurban olan ben öleyim, gitme. Ben bunları hak edecek ne yaptım?
Evet arkadaşlar, yolculuk şimdiye kadar iyi ilerliyor. Zaten yollar boş. Bu Kütahya yolu çoğu zaman boş oluyor. dört yüz kilometre kaldı İstanbul'a. İyi seyirler.
Kış ola bağlana yollarım dostum, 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 gelsene canım.
Boynundaki yılandan da yılanmış, içim yandı, canım yandı, ben yandım.
Oğlan mavide, oğlan sözüne dönen, oğlan işte bana dedi yalan aslanım, yalan. Bebeğim, ay ışığında neredesin Maria Mari? Bebeğim, ay ışığında neredesin ya hayati? Aman aman aslanım, bir tanem sevdalım vay vay.
Bursa'ya geldik olduk işte. E, yolculuk iyi gidiyor. İstanbul'dan sonra Kapıkule.
Dünyada sevmek, sevilmek düştüğüm yollarda hayat yoluydu. Gözleri ümitsiz yaşla doluydu. Eşinden ayrılmış bir hali vardı.
Bu gönlümün açan çiçeği solmuş, açan çiçeği solmuş. Sigarayı bıraktım, bir seni unutamadım değil miyim? Ah canına yandım özlem, akıyıya vurdum lodos.
Felek beni adım adım kovaladı yaradı. Ele gel, ömrüm sana doyamadım. Ayak yere basma giyin altın alın dilber, giyin altın alın dilber. Yalın ayak yere basma giyin altın alın dilber, giyin altın alın dilber.
Arkadaşlar şu an Osman Gazi Köprüsü'nde Bursa evi miydi neydi? Evet, Bursa Kebap evinde mola yapıyoruz, yemek yiyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. İyi seyirler. Saat şu an yedi buçuk. Saat şu an yedi buçuk. Yolumuz umarım güzel bir şekilde devam eder. Manzaraya ne diyorsun? Çok güzel. <laughs> Afiyet olsun ana.
Sağ ol oğlum, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuza devam ediyoruz. Halamgil'le konuştum. Onlar şu an Kapıkule'de. Ne yazık ki yoğun trafik varmış. Yaklaşık bir üç dört saat bekleme süresi. O yüzden Hamza Bey'den gideceğim. Birazdan görüşmek üzere.
Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım arar bulur muydun beni beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım. Sen, sen, sen yanımda, ben, ben göklerde yıldızlara dalmışım ama tüm hayallerimle. Sen, sen, sen yanımda, ben, ben göklerde.
Hele hele lilla lilla mor menekşeye, gönül şaşıyorum ben bu işe.
Mutluluk bizlerde çok uzak rüya. Biz istemez miydik mutlu bir yuva? Sahte sevda Sahte koynunda adaletin bu mu? Ey zalim dünya.
Evet arkadaşlar, artık Hamzabeyli gümrük kapısına bir on beş dakikamız falan kaldı. Yaklaştık. Benzinimizi fullüyoruz. İlk benzinimiz. Buradan da devam edeceğiz. Hamzabeyli'yi deneyeceğim bu sefer. İlk defa gideceğim. Umarım fazla beklemeden yolumuza devam ederiz. İyi seyirler. Nasıl gidiyor yolculuk?
Yolculuk çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Saat kaç?
Oğlum.
onu kırk geçiyor. onu kırk geçiyor. Evet arkadaşlar, artık Hamzabeyli sınır kapısına çok az kaldı. Yaklaşık bir üç kilometre. Yavaş yavaş ilerliyorum. Böyle devam ediyor yolculuğumuz. Anne ne diyorsun?
Güzel gidiyor yolculuğumuz. İnşallah hayırlısından geçeceğiz.
İnşallah. Gerçekten çok enteresan yollar. Hani köy yolu gibi. Artık sonumuz hayır olsun, ben de anlamadım. Sınır kapısı nerede? İlk defa gidiyorum. Ama göreceğiz. Az kaldı zaten.
Takıldık gidiyoruz.
Takıldık gidiyoruz önündeki arabaya. Arkadaşlar yanlış yola girmişiz. Öndeki B M W'yi takip ettim ben. Google Maps'e de Hamzabeyli diye yazdım. Bir köye götürdü beni. Şimdi öndeki arkadaşla konuşup onu takip ediyorum. Umarım artık doğru bir yere çıkarız.
İnşallah.
Yolculuğumuz devam ediyor. Ve Hamzabeyli gümrük kapısına geldik. Buradan artık çıkış yapıyoruz. Güzel geldik. Değişik bir yol oldu. Hiç beklemedik. Mükerrem Alam beş saat beklemiş Kapıkule'de. Biz burada hiç bir dakika bile beklemedik. Şimdilik. Şu an iyi gidiyoruz. Ben ilk defa gidiyorum buradan ama güzel gözüküyor yol. Arkadaşlar vezneye kırk lira ödedim. Ve gümrük bomboş. Gümrükteki hatta çalışan abi bana hani niye herkes Kapıkule'den gittiğini anlamıyorum dedi. Bulgaristan giriş de dolu değilmiş. Şanslıyım. Ne diyeyim, ilk defa geldim ve böyleyse bundan sonra buradan gelirim. Güzel. Beklediğimden daha iyi. Arkadaşlar artık Bulgaristan girişindeyiz. Şimdiye kadar yaklaşık bir on beş yirmi dakika falan bekledik beklemedik. Yani o benim için trafik sayılmıyor. İyi geldik. Umarım böyle devam eder. Arkadaşlar arkamda gördüğünüz gibi yani yaklaşık bir yarım saatlik falan bir trafik var. Ön tarafta da bir on beş yirmi dakika bekledik. Yani diyelim ki toplam bir saat. Tabii bir saat beş saatten iyidir. O yüzden bence bu gümrük güzelmiş. Size iyi seyirler. Arkadaşlar saat şu an gece bir buçuk ve Bulgaristan'a giriş yaptım. Gümrükte ne yazık ki tüm arabayı indirdiler. Sonra yine tek tek bakıp sorular falan filan. Allah'tan sıkıntı olmadı. Eşyaları geri bindirdik. Şimdi yolumuza devam ediyoruz.
Hacı olan der ki bakın gelene, bakın gelene.
Ömrümün yarısı gitti dağlara, gitti dağlara. Sual eyle bizden hemen gelene, kimler varmış biz bu elde yok iken.
Arkadaşlar yaklaşık yüz elli kilometre kaldı artık Sofya'ya. Saat ise saat şu an kaç? Gece üçe yaklaştık. Yani Sofya'ya sanırsam bir iki buçuk saate, iki saat, iki buçuk saate Sofya'da olmam lazım. Şimdilik iyi gidiyor yolculuğumuz. İyi seyirler. Arkadaşlar Sofya'ya yaklaşık bir yüz otuz kilometre kaldı. Saat de şu an üç buçuk. Kısa bir mola yaptık. Hem bir lavabo molası hem de kısa bir dinlendim. Şimdi de yoluma devam edeceğim birazdan. İyi seyirler.
Ama ben de battı çoktan, masal gibi kördüm. O halim çözülmez bin Defa da yaksan, şöyle bir baksan, canımı yaksan.
Evet arkadaşlar, saat şu an sabah beş buçuk ve Bulgaristan çıkış yapacağız. Önümde sadece şükür yedi sekiz araba var. Şimdilik yolculuğum iyi gidiyor. Anne ne diyeceksin, yoruldun mu?
Biraz yorulduk oğlum ama <laughs> değdi.
Olur o kadar.
Tabii.
İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Sırbistan giriş gördüğünüz üzere burada da yaklaşık on, on bir, on iki araba var. Yani tahminen kırk beş dakika, maksimum bir saat. İnşallah hızlı bir şekilde çıkar, devam ederiz. Arkadaşlar saat şu an sabah beş ve Sırbistan'a girdik. Allah'a şükür beklemedik Bulgar çıkışında fazla. Şimdi yolculuğumuz devam ediyor.
Ama ben inim inim inliyorum. Sen sustukça geberiyorum, geberiyorum. Sürçülisanısın inatçı kalbimin, konuşanlara özeniyorum. Kuş oldum uçtum gökyüzüne, kanadım kırıldı düştüm yere. Kurban olayım gömün beni, hasret kaldım o köyüme.
Arkadaşlar normalinde yola çıktığımda daha karar vermemiştim hangi rotayı kullanacağımı. Ama annem daha hiç Romanya'dan gitmediğim için Sırbistan'dan gidelim dedi. Bir de birkaç kişi de yollar kötü deyince Sırbistan rotasını kullandık. Allah'tan şimdiye kadar fazla trafik yok.
Çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Çay İstanbul dokuz Bodrum'da, kekem neredesin oradan mal.
Yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşebilirsen vur ya.
Evet arkadaşlar, saat şu an sabah altı buçuk ve sanırsam sınıra bir iki saat falan kaldı aşağı yukarı. Yolculuk iyi ilerliyor. Küçük kardeşime verecek gibiyim arabayı, o da kullanacak biraz.
Bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim bilecek misin? Sanki bir gün çıkıp gelecek misin?
Oynayı Trabzon'un uşağı, güzel horon oynayı Trabzon'un uşağı.
Trabzon'un uşağı.
Vay, uçaktan gidiliyor mu?
Gidiyor.
Vereme kalacağım günleri saya saya, vereme kalacağım günleri saya saya. Haydi da oynayalım, eller kalksın havaya.
Arkadaşlar saat şu an dokuz çeyrek geçiyor ve yaklaşık bir bir buçuk saatlik bir trafik var önümüzde. Sırbistan'a çıkıp Hırvatistan'a giriş yapacağız. Umarım sıkıntısız bir şekilde burayı da atlatır, Hırvatistan'a gireriz. İyi seyirler. Ve arkadaşlar artık Sırbistan çıkış, Hırvatistan giriş. Ve Sırbistan çıkış sandığımdan hızlı oldu. Saçlarım da mahvolmuş. Ee, saat şu an dokuz kırk geçiyor. Hırvatistan girişte de çok fazla araba yok. Umarım burada en hızlı şekilde çıkar, yolumuza devam ederiz.
Dura dura hiç olur, oğlan dura dura boş olur. Polatlı'da bir hoca var, üfledi mi Sen de böyle bekar gez, havalı havalı. Yaşlanınca görelim yanında kalanı.
Arkadaşlar gümrüğü Allah'a şükür sıkıntısız bir şekilde geçtik. Saat ona on var ve yolumuza devam ediyoruz.
Para çok, mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Plakalar havamızda, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle.
Böyle de olsun lay lay. Her gün akşam alem olsun lay lay. Her geceniz böyle olsun lay lay.
Evet arkadaşlar, saat şu an on ikiyi kırk geçiyor ve Slovenya az kaldı. Girdik olduk sayılır. Vignet'e de alacağım Slovenya'da. Ondan sonra artık yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Seni sevmeyen ölsün. Ben sana yandım diyemedim ah. Sensiz yanılmışım kimim kim sana.
Anlamaz nefeslendim, anladım ki hepsi yalan yalan.
Yolculuk nasıl gidiyor? Çok iyi.
Ne kadar kaldı? dört saat değil mi yaklaşık?
üç yüz elli iki kilometre.
üç yüz elli iki kilometre. Kısa bir trafik var önümüzde. Yaklaşık bir yirmi dakikalık bir trafik. Ondan sonra devam edeceğiz. Avusturya'ya girer girmez zaten Vignette'leri almam lazım. Hem Karawanken Tüneli için hem de Villach otobanı için. Öyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, artık Villach'a yirmi altı kilometre kaldı. Önümüzde yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakikalık bir trafik var. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Ne diyeceksin bu yolculuğa?
Çok iyi geçti.
Evet.
Başka diyecek fazla bir şeyim yok.
Ve saat üç. Biz şu an tüneli bekliyoruz. Tunnel closed. Açılmasını ve devam etmemizi. Ne diyorsun bu duruma?
Çok kötü. Eve gitmek istiyoruz artık.
Bir daha söyle, anlaşılmadı.
Çok kötü, eve gitmek istiyoruz artık.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir yirmi dakika falan bekledik. Artık girdik tünele. Devam ediyoruz. Arkadaşlar saat şu an dört ve biz Vignette'leri alacağız. Kısa bir mola yapacağız burada. Yavaş yavaş Münih'e yaklaşıyoruz. Yaklaşık üç buçuk saatlik yolumuz kaldı. Arkadaşlar arkamda gördüğünüz kulübelerde çok basit bir şekilde hem tünel için hem de Avusturya otobanı için Vignette'nizi alabiliyorsunuz. Ben toplam yirmi dört euro ödedim. yirmi üç seksen falan olması lazım. Ha, bu şekilde gayet basit. Standart bir Avusturya havası, yine yağmur yağıyor. Ve yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Arkadaşlar yaklaşık iki saatimiz kaldı. Yani saat yedi gibi Münih'te olacağız. Evimizde inşallah. Yağmur şu an çok fena bastırıyor. Ama umarım sağ salim şekilde varırız artık. Az kaldı zaten. Arkadaşlar artık yavaştan Almanya'ya giriş yapıyoruz. Ön taraf Almanya.
En kısa zamanda hayırlısıyla inşallah varmak dileğiyle.
Hayırlısı.
Yoruldun mu anne?
Biraz yoruldum. Ayaklarım biraz şişti ama iyiydi. Türkiye çok güzeldi de biraz burada e, şey oldu yollar.
Avusturya bizi biraz yordu.
Avusturya biraz bizi yordu. Yoksa çok şükür geldik.
Biraz, evet, birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Saat şu an Almanya saatiyle yedi buçuk. Dün zaten Türk saatiyle yaklaşık dört gibi çıkmıştım yola. Yani Almanya saatiyle üç oluyor. Ya toplam yaklaşık bir yirmi sekiz saat sürdü. Zaten hani bu bir hız yarışması değil, her videoda söylüyorum bunu. Sıla Yolu videosunda. Önemli olan sağlıklı gelmek. Küçük kardeşim vardı bu sefer yanımda. Bayağı bir fayda etti. Almanya'ya gelir gelmez de ceketi giydik. Soğuk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.